Merhaba kıymetli satranç severler, ben Atilla Bozdoğan. Yeni bir hızlı maçta bir aradayız. Hemen her zaman yaptığımız açılışı yaparak başlayalım. G üç, at C altı çıkalım, fil G iki. Filimizi uzun çaprazdan geliştirelim. Rok attı, fil B yedi. Açılışta çok düşünmeden hızlı hızlı taşlarımızı geliştirmeliyiz. Zira iki artı bir oynuyoruz. Fil B iki, fil E yedi yapalım. At C dört, bir tehlike var mı? Yok. Hemen rok yapıyoruz. O da taşlarını düzenlemeye çalışıyor. Atımın üzerinde sürebilir. Şöyle yapalım. Merkeze çıkalım atımızı. Alırsa hemen alıyoruz. Vezir G dört. Şahı şöyle bir köşeye kaçalım. Tehlikeli olabilir. Vezire bakalım gizli gizli. Şöyle merkeze geliyoruz. Bir piyon mu bıraktı? Hemen alıyorum. Kaçalım. Alsam daha iyi olur aslında. Bilemiyorum, süresim geldi ama emniyetli hissetmek istedim galiba kendimi. F beş. Alalım. Şu çaprazı bir ele geçirelim. At alıyorum. Şah çekelim. Kale F sekiz. Diğer kalemizi de gelelim. Yalnız kalmasın oralarda. Hemen alıyoruz. Bunu da alalım. O piyon biraz yalnız gibi. Saldıralım bakalım bir netice alabilecek miyiz? G üç boşta görmez saldırım. Şah çekiyorum. Ortalık iyice karıştı. Bakalım bir şey elde edebilecek miyiz? Alalım. Açmazdan çıktı. Şah çekip merkeze saldırıyorum. Şimdi o piyon alamaz mıyım? Alırım. Bir şah daha. Bir şah daha. Evet. Artık kolaylaştı. Kaleyi de alalım. Ve rakibimizden terk geldi. Güzel bir maç oldu. Bir başka maçta buluşmak üzere. Hoşça kalın.